İkindi namazının sünnetinin kılınışı.
İkindi namazının sünneti için niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının sünnetini kılmaya diye niyet ederiz. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbir alır ve namaza başlarız. Subhaneke'yi okuruz. Eûz besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Kur'an'dan en az kısa 3 ayet veya 3 ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Ayağa kalkarak kıyama dururuz. Besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Kur'an'dan en az kısa 3 ayet veya 3 ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Oturarak ettehiyatı okuruz. Ayağa kalkarak kıyama dururuz. Besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Kur'an'dan en az kısa 3 ayet veya 3 ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Ayağa kalkarak kıyama dururuz. Besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Kur'an'dan en az kısa 3 ayet veya 3 ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Oturarak Ettehiyyatü ve Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena dualarını okuruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye sağa ve sola selam vererek namazı tamamlarız.
İkindi namazının farzının kılınışı.
Niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının farzını kılmaya diye niyet ederiz. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbir alır ve namaza başlarız. Subhaneke'yi okuruz. Eûz besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Kur'an'dan en az kısa 3 ayet veya 3 ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Ayağa kalkarak kıyama dururuz. Besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Kur'an'dan en az kısa 3 ayet veya 3 ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Oturarak ettehiyatı okuruz. Ayağa kalkarak kıyama dururuz. Besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Rükuya gideriz.
Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Ayağa kalkarak kıyama dururuz. Besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Oturarak Ettehiyyatü ve Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena dualarını okuruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye sağa ve sola selam vererek namazı tamamlarız.